Ben bir kaza geçirdim. Hastaneye girdiğimde yaşam oranım yüzde yirmi idi. Bu süre zarfında bir kız arkadaşım vardı. Bir evlilik teklifi ettim. Bir şeyler yanlış gitmeye başladı. Aileler istememeye başladı. Biz ayrılmak zorunda kaldık. Mekan çıkışı arabasını gördüm. Onun orada olduğunu anladım. O arabanın başında beklemeye başladım abi. Böyle bekliyorum çaresiz bir şekilde. Karşıdan gelirken gördüm ama yanında biri var. Ayrılalı iki gün olmuştu. Karşıdan taksiye bindiler. Takip ettim. Bir otele girerken gördüm. İlişkin içerisinde de hikayelerini de geçerken birini gördüm ve dikkatimi çekti. Bu niye senin hesabında var? Neden numarası sende var? Ha yok ya önemli değil dedi, engelledi. Öğreniyorum ki ilişkinin içerisinde öğle arası diliminde ben orada aldatılmışım. İlişkinin sonrasında da aynısını yaşamışım. Ben gönlümün yüzsüzlüğünü başka bir yüreğin pisliğiyle örtmeye çalışmışım. Bu da benim ayıbım olsun. Eyvallah.
Geriye bir yalan. Beni bu derde sen attın.